Selam gençler, ben fizik öğretmeni Hatice Ekin. Bugün 10. sınıflar için hazırladığım telafi programının 3. videosuyla karşınızdayım. Bugünkü konumuz verim. Bakalım neler öğreneceğiz. Sanayide ve günlük hayatımızda kullandığımız makinelerde bazı enerji türleri başka enerji türlerine dönüştürülür. Bu dönüşüm sürecinde makine veya sistemin yapısı gereği bazı amaç dışı dönüşümler de gerçekleşir. En genel amaç dışı dönüşüm sürtünme kaynaklı ısı enerjisidir. Sürtünmeden dolayı kaybolan ısı enerjisi. Örneğin evlerde kullanılan akkor lambaların harcadığı enerjinin tümü ışık enerjisine dönüşmez. Enerjinin bir kısmı ısı enerjisine dönüşür ve lambanın sıcaklığı artar. Biliyorsunuz artık bu tarz lambaları evlerimizde kullanmıyoruz. Çünkü enerji sarfiyatı çok fazla oluyor. Hem kendi aile bütçemiz için hem de ülkenin ekonomisi için bunlar çok sağlıklı araçlar değiller. O yüzden daha tasarruflu lambaları kullanıyoruz. Şimdi herhangi bir mekanik düzeneğin verimi alınan enerjinin verilen enerjiye oranı olarak tanımlanır. Yani kullandığınız elektrikli cihazdan ne kadar verim aldığınızı hesap etmek istiyorsanız makinenin size verdiği enerjiyle sizin iş yaparken kullandığınız enerjiyi oranlamanız gerekiyor. Bu ikisini oranladığınızda sonuç hiçbir zaman 1'e eşit çıkmayacak. Neden? Çünkü bütün makinelerde sürtünmeden dolayı enerjinin bir kısmı ısı enerjisine dönüştüğü için alınan enerjinin verilen enerjiye, yani makinenin veriminin %100 olmasına imkan yok. Buna dikkat edelim. Bak ne demiş? Mekanik düzeneklerde enerji dönüşümü %100 verimle gerçekleşmez. Bu oranın 1'e eşit olmaması, birden küçük olması gerekiyor. Evet, konuyla alakalı bir sorumuz var. Ona bakalım isterseniz. Bir makine 1600 joule iş yapmak için 2000 joule enerji harcamaktadır. Bu makinenin verimi yüzde kaçtır diye soruyor. Şimdi hatırlarsan verimi biz şöyle yazıyoruz. Verim eşittir dedik. Alınan enerji bölü verilen enerji. Şimdi verilen enerji derken makinenin çalışırken harcadığı enerjiden bahsediyor. Aslında 2000 joule enerjiyle çalışmak istiyor. 2000 jüllük iş yapmak istiyor. Amacı bu makinenin. 2000 jülle yola çıkıyor. Ama ne yapıyor? Sürtünmeden dolayı enerjinin bir kısmını ısıya dönüştürüyor. 2000'in 1600'ünü Yararlı enerjiye dönüştürüyor. İşe yarar enerjiye dönüştürüyor. O yüzden de şu sıfırları silersen sonuç 16 bölü 20 kalacak. Bunu da 4 ile sadeleştirirsen, küçültürsen 4 bölü 5 kalacak. Şimdi bunu 100 ile çarparsan verimini yüzde olarak bulursun. 4'ü 5'e böldüğünde 0,8 bulacaksın. Çarpı 100 dediğinde bu da senin bu makinenin %80 verimle çalıştığını bulmanı sağlayacak. Şimdi gençler ikinci kazanıma bakalım. Biliyorsunuz bunlar kritik kazanımlarımız bizim. Enerji tasarrufu ve enerji verimliliği arasındaki ilişki açıklanır. Enerjiyi tasarruflu kullanacağız. Böylece enerji verimliliğimiz artmış olacak, değil mi? Amaç dışı enerji azaldıkça verim artar. Yani ısı nedeniyle kaybettiğimiz enerjiyi azaltırsak kullandığımız elektrikli cihazın verimini de artırmış oluyoruz. Daha verimli araçlar kullanarak ihtiyaçlar daha az enerjiyle giderilebilir. Böylece enerji tasarrufu sağlanır. Enerji tasarrufu neymiş bir bakalım. Enerji kayıplarının en aza indirilmesi. Yani sürtünmeden dolayı enerji kaybını en aza indirmeye çalışıyoruz. Aynı enerjiyle daha çok iş yapılması. Yani lamba üzerinden örnek verirsek eğer akkor lambalarda ısı nedeniyle enerjinin çoğu kayboluyor. Değil mi? Enerji kayıpları çok fazla oluyor. Biz onu aza indirdiğimiz zaman enerji tasarrufunu yakalamış oluyoruz. Aynı enerjiyle daha çok iş yapılmasıdır. Yani lambayı yaktığın zaman amacın odayı aydınlatmak ama akkor lamba kullandığında enerjinin bir kısmı da ısıya dönüştüğü için ışığı yetersiz kullanmış oluyorsun. O yüzden de az iş yapılmış oluyor. Ne yapacağız öyleyse? Aynı enerjiyle daha çok iş yapmaya çalışacağız. O zaman biz enerji tasarrufundan bahsederiz. Aynı iş için daha az enerji kullanılmasıdır. Yine bu da enerji tasarrufunu artıran etkenlerden birisi. Dünyada enerji dönüşümü yapan tüm araçlarda verim düzeyini gösteren enerji kimlik belgeleri kullanılmaktadır diyor. Bakın bu bir buzdolabına ait bir kimlik belgesi. Bütün elektrikli cihazların üzerinde böyle bir kimlik belgesi vardır. O cihazın verimliliğiyle alakalı bize pek çok ipucu verebilir. Bakın bu cihazın logosu B'ymiş. Şimdi B'ye baktığımızda A, eğer sizin kullandığınız araç A logosuna sahipse bu onun çok verimli olduğunu gösteriyor. Yani sürtünmeden dolayı enerjiyi daha az kullandığını, çevreye daha duyarlı olduğunu gösteriyor. B logolu az verimliye doğru iniyor dikkat ederseniz. O yüzden alacağımız cihazlarda daha çok A, hatta şimdi beyaz eşyalarda dikkat ederseniz A artı artı plus'lar bile var diyebiliyorum ben. Bu da enerji verimliliğini daha çok, enerji tasarrufunu daha çok kullanan araçlar, yani çevreye karşı duyarlı ve verimli cihazlardır diyebiliriz. Örnek sorumuza bakalım isterseniz. Ne demiş soru? Enerji tasarrufu ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Kalite ve üretimi düşürmez. Doğru. Değil mi? Biz yanlış olanı bulmaya çalışıyoruz. Enerji tasarrufu yaptığımız zaman kalitemiz ve üretimimiz düşmeyecek. Yeni teknolojileri kullanır. Evet. Aynı enerji ile daha az iş yapılır. Ben bunu daha çok diyebiliyordum. Öyle anlatmıştım size, değil mi? Daha çok iş yaparsak enerji tasarrufu sağlamış oluyoruz. Enerjiyi etkin ve verimli kullanır. Evet. İyileştirme yöntemlerini uygular. Öyleyse cevap neymiş? Ceyhan'mış. Geldik kazanım sorularına. Birinci sorumuz şöyle. Verim ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur diyor. Verim. Birim zamanda harcanan enerjidir. Sen bunu hatırlarsın iş güç enerji konusundan. Birim zamanda harcanan enerjiye, birim zamanda yapılan işe biz ne diyorduk? Birim zamanda yapılan iş. Hatırladık mı şunu? Bu güç demekti, değil mi? Watt cinsinden buluyorduk biz bunu. Bu bizim gücümüzdü. Az zamanda çok iş yapan en güçlüydü. Bütün elektrikli cihazlar insan karşısında daha güçlü. Neden? Kısa sürede daha çok iş yapıyorlardı. Öyleyse bu verimle alakalı değil. Alınan enerjinin harcanan enerji oranı, bu zaten klasik verimin denklemi. Her zaman birden küçüktür. Evet, bunu da biliyoruz. Öyleyse doğru cevaplarımız ne olacakmış? 2 ve 3. Geldim ikinci soruya. Bir makinenin verimi aşağıdakilerden hangisine eşit olamaz? Neye eşit olamazdı? 1'e eşit olmaması gerekiyordu. Değil mi? Birden küçük olması gerekiyordu. Dikkat edersen bu sayılardan bu, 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 bu hepsi de birden küçük sayılar. Ama şu sayı birden büyük bir sayı. O yüzden 6 bölü 5'e eşit olamaz diyeceğim. Geldim üçüncü soruya. Matematiksel bir soru. Gücü 8 kW olan bir asansör 200 kilogram kütleli yükü sabit hızla 10 saniyede 30 metre yüksekliğe çıkarmaktadır. Buna göre asansörün motorunun verimi yüzde kaçtır diye soruyor. Şimdi gençler önce verimi bir yazalım. Verim eşittir alınan enerji, değil mi? Bölü verilen enerji. Tamam. Şimdi verilen enerji bize verilen elektrikli cihazın iş yaparken harcayacağı enerji. Şimdi diyor ki gücü 8 kilowatt olan bir asansör. Şuraya yazıyorum hemen bak. Güç eşittir iş bölü zaman.
Ben şimdi 8 kilowattı asansörün verdiği enerji olarak kullanamam. Çünkü enerjinin birimi jül. Benim bunu jüle çevirmem gerekiyor. Bu kilowatt cinsinden verilmiş, bu gücü ifade ediyor. Öyleyse hemen yazıyorum. Güç yerine 8 kilowatt olduğuna göre ben bunu 8000 watt diye yazıyorum. Değil mi? Watt'a çeviriyorum. 8000 watt eşittir. Ne kadar enerji harcayacak onu bilmiyorum. Ne kadar süre çalıştırıyorum bunu? 10 saniye. Hı. Şimdi biz elektrikli cihazları alırken onların üstünde enerjileri yazmaz. Enerji belli bir süre kullandıktan sonra ortaya çıkan bir şeydir. O yüzden makinelerin güçleri yazar. Siz elektrik süpürgesi aldığınızda onun kaç watt olduğu yazar. Ya da çamaşır makinesi aldığınızda onun kaç watt olduğu yazar. Siz onu ne kadar süre çalıştırıyorsanız o kadar süre içerisinde iş yaparsınız. Şimdi bunu biz 10 saniye çalıştırdığımızda bu asansör 80.000 jüllük iş yapmış oluyor. Anlatabildim mi? Yani 80.000 jül enerjiyle biz bunu kullanmak istiyoruz. Tamam. Ama 80.000 jül enerjiyle kullanmak istiyoruz da acaba asansör gerçekten bu enerjinin tamamını iş yapmak için harcayabilecek mi? Bir de ona bakalım. Şimdi asansör yükü alıyor, 10 saniyede 30 metre yukarıya çıkarıyor. Bir yukarıya çıkardığına göre enerjiyi potansiyel enerjiye dönüştürüyor, değil mi? Onu da şuraya yazıyorum hemen. Asansörün yaptığı iş bir kuvvet harcayarak potansiyel enerjiye dönüşüyor. Potansiyel enerjiyi de şöyle yazıyorum. Hatırlarsın bunu. Kütlemiz ne kadarmış? 200 kilogrammış. 200'ü yazdım. Yer çekimini 10 diye alıyorum. Çarpı yükseklikte 30 metre yukarı çıkarıyorum. Tamam. Asansör yukarı çıktığında aslında bak yaptığı iş bu kadar. 60.000 joule. Yani bu kadar enerji alıyoruz biz ondan. Yararlı enerji, aldığımız enerji bu. Geri kalan aradaki 20 binini ne yaptı? Kaybetti. Onu ısıya dönüştürdü. Çıkarken o halatlardan dolayı değil mi? Halatlarla makaralar arasında bir sürtünme oluşuyor. O sürtünmeden dolayı ısı enerjisi oluşuyor. Biz bunu kaybolan enerji diye düşünüyoruz. Şuradan 3 sıfırı 3 sıfırı atarsam 1, 1 de bunu atarsam ne kaldı? 6 bölü 8 kaldı. Ben bunu 2 ile sadeleştirirsem ne kalacak şurada 3, şurada da 4 kalacak. 3 bölü 4 de yüzdesini alırsam bunun kaç eder? %75 verimle çalışan bir asansör motoruymuş bu.
Geldim dördüncü soruya. Şimdi bir tablo vermiş bize. KLM elektrik motorlarının harcadıkları ve yaptıkları işler karşılığında aldıkları enerjiler tabloda verilmiştir. Bu motorlarla ilgili yargılarından hangileri doğrudur diyor. Şimdi burada dikkat edersen verimleri konusunda bir yorum yapmamız isteniyor. Ben de hepsinin verimini bulmaya çalışıyorum. Verim neydi? Alınan enerji bölü verilen enerji. Şunun verimini bulmak istersen ben şuraya yazıyorum bakın. 2 bölü 4'ten bunun verimi 1 bölü 2. Değil mi? Yani 0,5. Karşılaştırma yapacağım çünkü. 3 bölü 4 dedim buna. Değil mi? 3'ü 4'e böldüm. O da kaç getirecek bana? 0,75 getirdi. 4 bölü 6 yani 2 bölü 3 dedim buna da. 2 bölü 3. Bunu da ondalıklı sayıya çevirirsem 0,6. Şimdi karşılaştıralım. K motorunun verimi en düşüktür diyor. Eğer bakarsan sonuçlara evet, K motorunun verimi en düşük. M motorunun verimi en yüksek. M motoru şu en yüksek. Hayır, L'ninki en yüksek. K ve L motorlarının verimleri eşittir. Hayır değil. Öyleyse cevabımız neymiş? 1'miş. Geldik son soruya. Enerji tasarrufu ve enerji verimliliği ile ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır diyor. Yanlış. A. Çamaşır makinesi, buzdolabı gibi beyaz eşyalar alırken enerji kimlik belgelerine dikkat edilmelidir. Evet, üstünde A, B, C gibi logolar var biliyorsun. Onlara dikkat etmek gerekiyor. Bu doğru. A artı artı etiketi taşıyan buzdolaplarının verimliliği çok yüksektir. Gerçekten öyle, doğru. İdeal sistemlerin verimi %100'dür. İdeal sistem derken işte alınan enerjinin verilen enerjiye eşit olduğu durumlar. Tabii ki o zaman verim %100 olur ama bizim kullandığımız elektrikli cihazlarda değil mi? Verim %100 değil. Enerji tasarrufu kalite ve üretimi düşürmeden sosyoekonomik düzeyi korumak şartıyla enerjiyi daha verimli kullanmaktır. Çok güzel ifade edilmiş, doğru. Teknolojinin ilerlemesi enerji verimliliğini ve tasarrufunu olumsuz etkilemektedir. Bu bariz belli oluyor bunun yanlış olduğu, değil mi? Teknolojinin ilerlemesi, süper iletkenler hayatımıza girmiş olsa iyice, o zaman sürtünmeden dolayı enerjinin pek çoğunu kaybetmek durumunda kalmayacağız. Bu da teknolojinin ilerlemiş olduğunu gösteriyor. Bundan da olumsuz etkilenmez tabii ki. Değil mi? Öyleyse cevap neymiş? Edirne'ymiş. Gençler, böylece verim konusunu da bitirmiş olduk. Umarım işinize yarıyordur. Lütfen YouTube'da izledikten sonra videolarımı beğenmeyi unutma. Abone olup bana desteğini artırırsan çok mutlu edersin beni. Kendinize iyi bakın diyorum. Hoşça kalın diyorum.